Merhaba arkadaşlar, herkese iyi geceler. Kıymetli dostlarım, herkes gibi ben de tepkiliyim. Türk bayrağımıza yapılan çirkince durumlar gerçekten içler acısı. Ama bu demek değildir arkadaşlar. Ee, gidip Suriyelilerin dükkanlarını ateşe vereceksin, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Arkadaşlar benim her zaman söylediğim bir şey var. Tepkinizi gösterin. Tepki en doğal hakkımız, anayasal hakkımız. Bayrağımıza çirkin bir saldırı yapılıyor. Tepkisiz kalacak değiliz. Ama yapacağımız eylemler devlete ve millete zarar verecekse orada durun arkadaşlar. Bakın tepkini yaparsın ama bunu gidip de birinin evine, malına, canına zarar vererek bir şey yapamazsın. Böyle bir şey olamaz. Öncelikle bir şey yaparken şunu düşün. Bakın her zaman diyorum, devletle hükümeti ayırın. Yapacağın olay devlete zarar veriyor mu vermiyor mu? Önce bunu düşüneceksin. Şimdi her zaman aklı selim düşünmek lazım. Bu karışıklık kimin işine gelir? Önce bunu anlayacaksın. Birkaç gün önce Türkiye Esed'le bir görüşme düzenleyeceğini açıkladı. Mülteciler, hatta Hakan Fidan açıklama yaptı. Mültecilerin parça parça işte yavaş yavaş gönderilmesi gerekmektedir diye. Şimdi arkadaşlar İsrail Lübnan'a saldırı başlattı değil mi? Bunun hemen ardından Suriye'ye saldırı yapacak. Şimdi Amerika'nın ve İsrail'in, yani küresel güçlerin burada bir planı var. İşte arkadaşlar bu plan nasıl bozuluyor biliyor musun? Türkiye ile Esed arasında sağlam bir ilişki kurulursa, bunun kurulmasıyla birlikte sınırlarda yerleşmiş olan örgüt, yani P K K, Amerikan uzantıları, yapılar arkadaşlar yok edilirse bu Amerika'nın işine gelmiyor. Bu açıklamaların hemen ardından e, ortalığın bu şekilde karışması olağan bir, normal bir durum değil. Öncelikle yaşananlardan dolayı tepkini gösterebilirsin ama aklı selim düşüneceksin. Yaşanacak olayların devlete zarar verip vermeyeceğini düşüneceksin. Evet, biz de sinirleniyoruz ama aklı selim düşünüyoruz. Arkadaşlar bakın altını çiziyorum. Provokasyona gelmeyin. Üzülürsünüz. Devlet bazlı düşün. Millet devletten ayrı değildir. O yüzden sükunetinizi koruyun arkadaşlar. İyi geceler diliyorum.